Herkese selam. Kendimle ilgilenmeye karar verdiğim anda başladı yaşamıma gelen mucizeler. İnsanın hayatının sihrini yaşamasını destekleyen temel kaynak, dünyadaki tüm sihir bu temel kaynaklardan gelir. Çünkü bu sihir içinde bir ruhun saf özünü taşır ve bu sihrin gerçekleşmesi için önce bu sihre inanmak, tabii sonrasında temel enerji gereklidir. Bu temel kaynak insanın bütün varoluş gücünü de elinde tutan temel şeylerdir. Ay, güneş, yıldızlar, toprak, gökyüzü ve okyanus. Bu temel prensiplerin işleyişini, bütün varlığını ortaya koyması için beden aracılığıyla hissedip kendi hayatının sihrini ortaya çıkarmasına ve kendini sihirli bir yolculuğun içine dahil etmesine benim nasıl bir katkım olabilir diye düşünürken ortaya hazırladığım YouTube dersleri belirdi. Sihir gibi yani. Sen de bu sihirli yolculuğa benimle eşlik etmek istersen seni de bunu başlattığım YouTube derslerine bekliyorum. YouTube derslerinin linki sayfanın başında, oraya tıklayarak derslere ulaşabilirsin. Görüşmek üzere. Namaste.